İşte şimdi duyuyorum. Bazı Amerikalılar çıkıyor, İlham kardeşimi arıyor ve diyor ki biz sizin yanında kimin yer aldığını biliyoruz. Erdoğan var. Türkiye var. Biz Türkiye'ye de yeri gelirse yaptırım uygularız. Ya sen kimle dans ettiğinin farkında değilsin ya. Yaptırımın neyse geç kalma, yap. Bazı Amerikalılar çıkıyor, İlham kardeşimi arıyor ve diyor ki biz sizin yanında kimin yer aldığını biliyoruz. Erdoğan var. Türkiye var. Biz Türkiye'ye de yeri gelirse yaptırım uygularız. Ya sen kimle dans ettiğinin farkında değilsin ya. Biz sizden F-35 için adım attık. Paramızı ödedik. Siz F-35'lerimizi vermediniz. Vermiyorsunuz. Ve bizi tehdit ettiniz. S-400'leri Rusya'ya geri gönderin dediniz. Ya biz kabile devleti değiliz. Biz Türkiye'yiz, Türkiye. Milletimizin değerlerine savaş açanlar, kimi zaman darbelerle, kimi zaman siyasi ve ekonomik krizlerle somutlaştığı şekliyle dışarıdan da destek almışlardır. Dünyanın pek çok yerinde ve bölgemizdeki kimi ülkelerde de benzer mücadeleler yaşandı. Bu ülkelerin bir kısmında kendi tarihine, inancına, kültürüne yabancı, hatta husumet besleyen yönetimlerin yol açtığı felaketlere şahit olduk. İşte şu son zamanlarda Fransa'nın başındaki zat şaşırmış. Yatıyor, kalkıyor, Erdoğan'la uğraşıyor. Ya önce sen kendine bir bak. Nereye gidiyorsun bir ona bak. Dün Kayseri'de de söyledim. Bu bir vaka. Onun için bir hakikaten kontrolden geçmesi lazım. Bir de Hollanda'da bir milletvekili müsveddesi var. O da kalkmış bizimle ilgili yine bir şeyler yapıyor. Ya bir defa haddini bil. Haddini bil. Kiminle yol yürüdüğünü hiç hesap ettin mi?
Haddini bileceksin. Faşizm bizim kitabımızda yok. Faşizm sizin kitabınızda var. Faşizmi Almanya'da yaşadık. İtalya'da yaşadık. Nazizmi yaşadık. Siz onlarla beraber yol yürüdünüz. Ama bizim kitabımızda ne faşizm ne nazizm. Bizim kitabımızda sosyal adalet var. Ve biz bu sosyal adaletle yol yürüyoruz. Ve biz bu yolda, evet, yeri geliyor bir avuç ekmeği fakir fukara ile garip kuraba ile paylaşmasını biliyoruz. İşte Suriye'de bütün o zulme uğrayan o garip kurabaların yanına, imdadına kim koşuyor? Türkiye. Biz koşuyoruz. Şu anda 4 milyon göçmeni topraklarımızda biz beslemiyor muyuz? Biz barındırmıyor muyuz? Bir o kadarını da Suriye'de aynı şekilde biz beslemiyor muyuz? Bunu gören göz sizde yok. Sizin gözünüz var, görmüyor. Kulağınız var, duymuyor. Ağzınız var, hakkı hakikati konuşamıyor. Sizin benzerleriniz ülkemizde de var zaten. Avrupa'da yükselen ırkçılığı ve İslam düşmanlığını ifşa ettiğimiz için hedef haline getirildik. Daha önce Balkanlardan Güney Asya'ya kadar dünyanın dört bir yanında mazlumların yanında yer aldığımızda da benzer saldırılara uğramıştık. Zenginliğini sömürgeciliğine, güvenliğini katliamlarla dolu tarihine, huzurunu sadece kendi çıkarları için kullandıkları demokrasi ve özgürlük söylemine borçlu olanlar elbette bu onurlu duruştan memnun kalmadılar. Bizim de onları memnun etmek gibi bir amacımız zaten yoktu. Bizim tek gayemiz inancımızın ve tarihimizin bize yüklediği sorumlulukları hakkıyla yerine getirmekti. Hamdolsun bugüne kadar terörle mücadeleden sınır ötesi harekatlarımıza kadar hiçbir konuda milletimizin başını yere eğdirecek bir yanlışımız olmadı. Ve evvelallah da olmayacak. Bugün Türkiye dünyanın her yerindeki toplumların gönüllerinde mazlumların hamisi, hakkın ve adaletin savunucusu olarak taht kurmuştur.
İnşallah bundan sonra da sorumluluklarımızın gereğini yerine getirmeye devam edeceğiz. Bunun yolu da kendimiz ve tüm dostlarımız için her alanda gelişmemizden, büyümemizden, güçlenmemizden geçiyor. Ülkemizin demokrasi ve kalkınma mücadelesinde kat ettiği her mesafe 83 milyon vatandaşımızla birlikte milyarlarca mazlumun da sevinç ve güven kaynağıdır. Eğitimden sağlığa, adaletten savunmaya, sanayiden tarıma, ulaştırmadan enerjiye kadar tüm alanlardaki çalışmalarımızı bu anlayış ve azimle yürütmemiz gerekiyor. Güçleri yetse, ellerinden gelse, ülkemizi bir kaşık suda boğmaya niyetli olanların heveslerini kursaklarında bıraktıkça yeni sinsiliklerle, yeni ahlaksızlıklarla karşımıza çıkıyorlar. Allah'ın izni ve milletimizin desteğiyle ne yaparlarsa yapsınlar bu kutlu yürüyüşü durduramayacaklar. Hakkın ve adaletin güneşi yükseldikçe zulmün ateşi sönecek, zalimin gücü tükenecektir. Değerli kardeşlerim, Türkiye'nin küresel ve bölgesel düzeydeki mücadelesini medeniyet ve tarihi mirasına yakışır şekilde yürütürken 81 vilayetimizin her birini içine alan kalkınma hamlemizden de en küçük bir taviz vermiyoruz.